Days I'm thinking about you, what to say, wish I knew how to.
Baştan başlayabiliriz. Sen benim dört yapraklı yoncamsın. Dokunuşunu hissedebiliyorum. Öpücüğünü, o inciten sözlerini hatırlıyorum ve seni özledim. Evet, aşk acısı çeken, sevdiğini özleyen herkesin duygularına tercüman olan Kim Taehyung. Rainy Days şarkısı Love Me Again'in devamı niteliğinde. Melodi onun sesinden daha bir etkileyici oluyor. O harika bir oyuncu, resmen şarkıyı yaşıyor. Terk edilmiş ve eve tıkılı kalmış ve normal bir günlük rutin uyguluyor. Uyanınca dağınık yatağın diğer yanını yokluyor. Kalkıyor, iki kişilik sofra hazırlıyor. Kendini sanata veriyor. Canı sıkılınca kendini yatağa atıyor. Yalnız öyle bir hasret çekiyor ki kıyafetini kokluyor. Duyguyu izleyiciye çok net geçiriyor. Müzik videosunu Madrid'de bulunan brutalist mimaride ikonik bir bina olan Torres Blancas'ın çatı katında çekmiş. Klibin her bir detayı şarkıdan bağımsız olarak Taehyung'un sanat aşkını yansıtıyor. Sanatçı kişiliği ve yetenekleri bol bol vurgulanmış. Burada takılı kalıyorum her seferinde. Klipteki bu bölüm The Truman Show filmindeki sahneye benzetilmiş. Film bir şirket tarafından her hareketi izlenen bir adamı anlatıyor. Adam bunun farkında değil ve o günlük hayatını yaşarken herkes onu izliyor. Bu da ünlü bir idol olan Taehyung'un hayatıyla gayet uyuyor. Ancak Taehyung izlendiğinin farkında, her şeyi görüyor, kameraya bakıyor. Ah, klip teorilerine bayılıyorum. Bu çocuklar çok zeki. Yeontan'ı göreceğim klibi sabırsızlıkla bekliyordum ki bu klipteki diğer başrol oymuş. O da babasıyla evde onun aşk acısına eşlik ediyor. Pıtı pıtı peşinden gidiyor. Rainy Days'in klibinin tamamında bize Yeontan'ın bakış açısını göstermek için özellikle sarı ve mavi renk efektler kullanılmış. Çünkü köpekler sadece bu iki rengi algılayabiliyormuş. Onun bakış açısıyla izliyoruz klibin birkaç sahnesini. Kim Taehyung harika bir baba. O fevri davranmaz. Onun her hareketi planlı ve mantıklıdır. Ancak teori üretenlere kötü bir haberim var. Taehyung gerçek bir aşk acısı çekmiyor. Sevgilisinden ayrıldı, yok şarkıyı şuna yazdı diye gevelemesin artık kimse. Bu iki şarkının da söz yazarı o değil. Albüm prodüksiyonunda yer alan Min Hee-jin şöyle demiş. Şarkının genel modunu V'nin daha hafif, sade ve doğal yanına odaklanarak onun gösterişli muhteşem tarafıyla aynı çizgide tutmak istiyorum. Özellikle bu V'nin ilerlemesini istediğim şarkı tarzıydı. Bundan yola çıkarak vokal tonlarını ve tarzlarını da göz önünde bulundurarak bir şarkı listesi yaptım. Sonra ona dinlettim ve hemen anlaştık. Görüldüğü üzere şarkıları seçen kişi Hejin. Yazanlar da bu arkadaşlar. Tamamen Taehyung'a yakışan bir tarz seçmişler. Şimdi Taehyung'a odaklanırsanız sevinirim. Dün gelen konsept fotoğrafları bu şarkının. Ben cidden şimdiden çok sevdim bu albümü. Taehyung'umuzun sesini ve tarzını çok iyi yansıtmış. Taehyung bize harika bir sonbahar albümüyle geldi. Emeğinin karşılığını verelim. Paylaştığı story'deki gibi yukarılara çıkalım. Love Me Again ve Rainy Days şarkılarımız bugün aynı zamanda resmi platformlarda da yayınlandı. Her yerden bol bol stream yapalım. Sizi morluyorum.